Arkadaşlar merhaba, WikiBenz YouTube kanalına hoş geldiniz. YouTube kanalımız bundan böyle Klasik Otom YouTube kanalı adıyla değil, WikiBenz adıyla devam edecek. E, sloganı da Mercedes-Benz Dünyası olarak e, belirledim. Bu kararı almamdaki en büyük neden e, yüz elliye yakın videomuz oldu kanalımızda şu ana kadar çekmiş olduğumuz. Bunların neredeyse yüzde doksana yakını Mercedes-Benz modelleri ve tarihçeleriyle ilgili oldu. Ben de bu yüzden artık zaten kendi uzmanlığım, uzmanlık alanım da Mercedes-Benz olduğu için ve eski bir Mercedes-Benz çalışanı olduğum için bundan böyle kanalı sadece Mercedes-Benz çatısı altında devam ettirmeye karar verdim. Bununla birlikte klasik arabalarla ilgili değil, Mercedes-Benz yıldızı önünde yıldızı olan ve Mercedes-Benz ile ilgili olan model yılı sınırı olmaksızın bu tüm Mercedes modellerini artık kanalımda görebileceksiniz. Bunlarla ilgili sorularınız olursa da yorumlar kısmından lütfen çekinmeden ve bana iletin. klasik otom nokta com blogum aynı şekilde devam ediyor. Kanalımda çekmiş olduğum şeylerle, videolarla ilgili açıklama kısmına koyduğum linklerden girerek o araçların daha ayrıntılı bilgilerine ulaşabilirsiniz. Örneğin şimdi W yüz on altı videosu çekeceğiz. Bu W yüz on altının açıklama linkteki linke tıklarsanız oradan işte daha ayrıntılı tarihçesini yüz on altı serisinin, bunun yanında hazırlamış olduğum boya kodlarıyla ilgili makaleyi, tüm boya kodları ve örneklerini görebileceğiniz makaleleri, çok düşük kilometreli boyasız araçları yazdığım makaleleri okuyabilirsiniz. İnşallah bu konuda başarılı oluruz. Lütfen siz de videolarımızı beğeniyorsunuz zaten. Yorumlarda da eksik olmayın, şey yapıyorsunuz. Sadece en şeyimiz, en eksik kaldığımız kısım abone sayımız çok az ve çok yavaş ilerliyor. Bir buçuk iki seneden beri neredeyse hala beş bin sayısına yeni ulaştık arkadaşlar. Bu konuda sizin desteğinizi biraz daha bekliyorum. Lütfen abonesi olduğunuz yerlerde videolarımı paylaşarak bana destek olun. Böyle ol-, olmazsa video, yani kanalımız istenen sayıya bir türlü ulaşamayacak. Çünkü belli bir sayıya ulaşmazsa benim de bu yaptığım emeklerin karşılığını maddi anlamda da almam mümkün değil.
E, şimdi W yüz on altı serisine baktığımız zaman Eylül bin dokuz yüz yetmiş ikide piyasaya sürüldü bu araç ve S-Class olarak, yani Sonderklasse, özel sınıf anlamına gelen bu S harfi artık e, fabrika tarafından resmi olarak kullanılmaya başladı. Daha önceki modellerde gayri resmi olarak e, bu şekilde kullanılıyordu. E, bu bir şeydir, ilktir e, bu kasada. Daha sonra da W yüz kırk kasayla beraber tüm kasalarda olmak üzere S harfi e, öne geçti ve artık e, bir sınıfı e, belirler hale geldi ve halen de günümüzde de bu şekilde özel sınıf olarak e, üretiliyor bu araçlar. Şimdi bu aracın dizaynına baktığımız zaman e, tasarımcısı Frederick Geiger, yani e, uzun yıllardan beri e, tasarım bölümünün başında olan kişidir. Aynı zamanda da Bruno Sacco'nun hocasıdır kendisi arkadaşlar. E, Bruno Sacco o dönemde e, zaten e, Geiger'in halefiydi. Yani ondan sonra e, tasarım bölümünün başına geçecek kişiydi ki e, bildiğim kadarıyla yetmiş sekiz yılında e, başa geçti. Yani bu yüz on altının yüz yirmi altının çıkacağı dönemlerde, çıktığı dönemlerde, piyasaya sürüldüğü dönemlerde ki e, o dönemde C yüz on bir e, serisi prototiplerle uğraşıyordu Bruno Sacco ve e, bu aracın da hem dizel versiyonundaki motor da çok önemli payı var kendisinin, hem de e, yine dizaynında da payı vardır. Çünkü E S F modeli diye bilinen tarihçe kısmına girdiğiniz zaman blogdan e, göreceksiniz, e, deneysel araçlarla uğraşıyordu. Orada da konsept birebir e, yüz on altı idi. yüz on altıdaki konsepti. Şimdi e, bu konsept baktığımızda e, yüz on altının e, dizaynı zaten videoda görüyorsunuz çalışmalarını. E, daha çok S L serisinden alındı arkadaşlar. Yani R yüz yedi e, kasa diyebildiğimiz S L ve S L C diye e, isimlerle üretilen ve aynı e, üretim periyodunda piyasaya sürülmüş olan e, bu S L serisinin ön panjur, e, ön far dizaynını ve arka stop lambası dizaynını çok benzerdir e, dikkatinizi çektiyse. Ve bu dizayn neredeyse daha uzun süre e, S, e, S serisine şeklini verecek olan dizaynda. E, bunun yanında e, işte böyle e, Videoda da göreceksiniz ilerleyen kısımlarda. İşte silecekler çalışırken yağmurun arka camı kirletmemesi için, yan camları kirletmemesi için koyulmuş olan havalandırmalar, e, rüzgar kanalları, bunlar hep e, bu serinin yenilikleri arkadaşlar. E, burada en çok altını çizmek istediğim şey, dizaynının artık o eski yuvarlak hatlardan kurtulup e, gelecekteki otomobil dizaynını belirleyici olan daha daha böyle erkeksi, daha e, köşe, köşeli demeyeyim de böyle daha bir e, sert hatlara kavuşmasıydı. E, bence bu özelliğiyle de Mercedes-Benz'in e, yine e, dizayn olarak özel modellerinden bir tanesidir bu araç. E, çünkü daha sonra gelecekteki işte veya günümüzdeki bu yeni, şimdi hiç kimsenin, yani çoğu insanın beğenmediği bu e, Japon kökenli dizaynlara baktığımızda e, böyle nikelajı bol e, tamponlardan, işte panjurlardan e, aracı çok güzel böyle e, gösteren bu dizayn şekli e, Mercedes-Benz'in bence e, şu anda kullanıcılarının e, gönlünü fethetmiş olan e, özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi W yüz on altı serisinde e, design, dizaynın dışında e, baktığımızda motor yelpazesine ilk önce biraz girelim. E, iki nokta sekiz litrelik M yüz on motorları sıralı altı silindirli, üç nokta beş litrelik M yüz on altı V sekiz motoru, dört nokta beş litrelik M yüz on yedi V sekiz motoru, altı nokta sekiz litrelik M yüz V sekiz motoru ve üç litrelik O M altı yüz on yedi turbo dizel sıralı beş silindir motorlarıyla e, seriyi devam ettirdi ve e, S kasada e, makyaj geçirmeyen, yani o, o eski şey, o zamanlar biliyorsunuz eskiden de e, eski kasalarda da yüz sekizde de çok fazla bir makyaj olayı yoktu. Yani çıktığı bin dokuz yüz yetmiş iki yılından üretimden kalktığı bin dokuz yüz seksen yılına kadar yüzü hiçbir şekilde değişmemiş, hiçbir makyaj görmemiş araçtır. E, eskiden de biliyorsunuz yüz sekiz, yüz dokuz işte daha önceki kasalarda makyaj olayı çok fazla yoktu. Yani vardı ama böyle çok belli belirsizdi. E, bu makyaj olayı daha çok karşımıza e, Bruno Sacco ile beraber e, yüz yirmi altı kasadan sonra daha belirgin olarak çıkmaya başladı.
Bunun dışında e, şanzımanlarına baktığımız zaman yüz on altı kasanın üç vitesli yedi yüz yirmi iki nokta sıfır otomatik şanzımanı, dört vitesli opsiyonel olarak sunulan yine yedi yüz yirmi iki nokta bir otomatik şanzımanı, e, standartta sunulan dört vitesli manuel ve yine seçenek olarak artı para ödeyerek seç-, seç-, alınan beş vitesli manuel şanzımanlarıyla piyasaya sunuldu. iki yüz seksen modelin iki yüz, şimdi burada biraz e, daha önceki modellerde de kullanılan S, S ve S E ve S L model, modellerine biraz açmak istiyorum. Burada e, S ve S, S sadece iki yüz seksen S yazan model Solex karbüratörlü modeli, yani e, enjektör kullanılmayan modeldi. E, bunun yanına S'nin yanına gelen E enjektörü temsil ediyordu. Burada Bosch, Bosch'un enjektörleri kullanıldı. Burada enjektör kısmına baktığımız zaman ilk etapta e, D-Jetronic diye adlandırılan e, bir enjeksiyon sistemi vardı burada kullanılmış olan. Bu enjeksiyon sistemi yani biraz daha sonradan ayrıntılara girdiğimiz zaman da değineceğim buna. Nasıl diyeyim size, biraz karmaşık bir sistemdi arkadaşlar. Yani hem masraflıydı hem karmaşıktı. Bu sistem daha sonra bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yetmiş dördün sonundan itibaren Mercedes tarafından K-Jetronic diye bilinen daha sorunsuz bir sistemle değiştirildi. O yüzden enjektörlü araçlar için konuşuyorum bunu. Burada bunu motorların için hazırlamış olduğumuz şeylerde daha fazla ayrıntılarıyla bu kısımlara değineceğim. Ama ilk etapta yani enjektörlü bir araç alıyorsanız yetmiş beş senesinden sonra üretilmiş olan, yani D-Jetronic enjeksiyonu kullanan değil, K-Jetronic enjeksiyonu kullanan modelleri özellikle tavsiye etme, tavsiye ederim. Daha sorunsuz, daha problemsiz bir kullanım sunar. Ama onun da tabii kendi içinde bir takım zaafları vardı. Onlara rehberler kısmında daha sonraki videolarda inşallah değineceğiz. Süspansiyon sistemi yine şeyden C yüz on birin deneysel araçlarından ve S L serisinde kullanılmış olan bağımsız süspansiyon sistemleri bunda daha da geliştirilerek sunulmaya başladı. Dört frenlerde de disk, seçen, disk frenler kullanıldı.
E, burada süspansiyon sistemini videoda da görüyorsunuz. Yani araç ne kadar bozuk yolda giderse gitsin o stabilitesini koruyacak şekilde e, düzgün bir e, süspansiyon sistemi vardı. Burada e, yine W yüz on altının e, şey olarak ilklerinden bir tanesi olan e, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında sınırlı üretim olarak piyasaya sunulan dört yüz elli sel altı nokta dokuz modelini e, biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Bu model e, daha yani böyle Amerikan pazarını biraz da hedef alınarak üretilmiş bir araçtı. Mercedes burada daha önce e, şeyde kullanmış olduğu hava süspansiyonu aksine yüz sekiz, yani yüz dokuz kasada kullanmış olduğu ve yüz W yüz serisinde kullanmış olduğu hava süspansiyonu aksine burada e, hidropneumatik sistemi devreye soktu. Bu hidropneumatik sistemi ben şeyde, e, tarihçe kısmında e, linke koyduğum tarihçe kısmında daha ayrıntılı anlattım. Bu Citroen'de kullanılan bir sistemdi ve e, daha sonraları e, yüz yirmi altı serisinde de geliştirilerek e, kullanılan ama e, maalesef kullanıcısında e, karmaşık bir sistem olduğu için kullanıcısına daha sonradan e, biraz masraf çıkaran ve e, konforlu olmasına rağmen biraz e, problemli bir sistemdi arkadaşlar. Burada e, hidropneumatik süspansiyon haricinde dört yüz elli sel altı nokta dokuz motoruyla neredeyse böyle e, lüks bir arabanın bir Porsche gibi hızlı olabileceğini ispatlayan özel bir modeldi. Bununla ilgili e, makalelerim var. Şeyde e, görebilirsiniz. Üretim adedi olarak da e, yedi bin üç yüz seksen adet dört yüz elli e, S Sel altı nokta dokuz modeli üretildi. E, bundan Türkiye'de çok sınırlı sayıda var bildiğim kadarıyla. Yani tam olarak adedi tabii ki bilmemiz mümkün değil. Bunun dışında e, bu motor e, performans olarak da çok hızlı bir motordu. Yani güç olarak da e, çok hızlı bir e, motordu. Burada biraz size bunun e, beygir gücünden de e, tabii rehberinde ayrıca değineceğiz. Ama biraz e, beygir gücünden de bilgi vereyim. iki yüz seksen altı beygirlik bir güce sahipti arkadaşlar bu motor. E, ve altı nokta dokuz litrelik hacmiyle e, yetmiş beşten seksen yılına kadar üretildi. Ve serinin hemen hemen en hızlı modelidir sürat olarak. E, bu konuda da sizlere bilgi vereyim. Yani genelde diğer modeller e, dokuz on saniye gibi sıfırdan yüze ulaşırken bu araç yedi nokta dört saniyede sıfırdan yüze ulaşan e, sedanların içinde, yani spor arabaları aratmayan bir e, versiyon olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında e, yine biraz adetlerle, yani hangi motorlar daha çok tercih edildiği biraz konuşmak istiyorum burada size. Şimdi burada en fazla tercih edilen motor, tercih edilen motor değil de e, o üretildiği dönemler, biliyorsunuz Amerika'da e, ki patlak veren petrol krizine denk geldiği için Mercedes-Benz iki yüz seksen S E ve iki yüz seksen daha sonrasında S'li de ekledi bunlara, e, uzun versiyonunu. E, ama en fazla üretilen e, yüz on altı kasanın içinde iki yüz seksen S E modelidir. Yani bin dokuz yüz yetmiş üçten bin dokuz yüz seksen yılına kadar yüz elli bin beş yüz doksan üç adet araç üretildi iki yüz seksen S E modelinden. Bunun nedeni de dediğim gibi e, petrol krizinin çıkışı, çıkışından sonra e, daha ekonomik modellerin e, daha fazla talep görmesinden kaynaklanıyordu. Buna ilave olarak da yine bu petrol krizinden dolayı e, Mercedes-Benz'in yetmiş sekiz yılında, yani üretimin sonlara doğru dahil ettiği paletine üç yüz S D modeli e, üretildi. E, bu be-, bildiğim kadarıyla bu araç en çok, e, daha çok Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'ya ithal edildi bu araçlar. yirmi sekiz bin altı yüz otuz dört adet bu araçtan üretim var. Bundan sonra e, üretim adedi olarak baktığımızda iki yüz seksen S E'den sonra en fazla üretilen araç yine iki yüz seksen S modeli, yani yüz yirmi iki bin, e, üç yüz, üç yüz, yüz yirmi iki bin sekiz yüz kırk sekiz adetlik üretim adediyle, e, iki yüz seksen S E'yi takip ediyor. Yani toplamdaki üretim adedinin, yani üç yüz küsür bin, e, adetlik toplam üretim adedinin neredeyse, e, çok büyük bir bölümünü, e, şey karşılıyor arkadaşlar. Pardon, üç yüz bin dedim, e, özür dilerim. dört yüz yetmiş üç bin otuz beş adetlik toplam üretim adedini neredeyse, e, görüyorsunuz, e, yarısına yakın, yarısında demeyeyim yüzde yetmişe yakınını bu araçlar oluşturuyor. Sonrasında V sekiz motorlar. V sekiz motorlarda da en fazla üretilen model dört yüz elli S E L modeli elli dokuz bin beş yüz yetmiş sekiz adetle dikkati çekiyor. Bunu elli bir bin yüz adetle üç yüz elli S E modeli takip ediyor. Arkasından da dört yüz elli S E modeli kırk bir bin adetle üretim adedini şey yapıyor. Yani, e, V sekiz modelleri aslında tabii ki daha fazla, e, talep gördü. Daha fazla talep gördü derken, e, kasayı daha rahat, daha hızlı, daha çevik taşıdığı için tabii ki, e, Ekonomiyi çok fazla önemsemeyen kişiler için daha bir tercih sebebi ki ben de gençliğimde dört yüz elli sel e, modelini bayağı kullandım. E, test, test etme e, seçeneği şeyini de şansını da buldum. Yani dört yüz elli sel asfalta çıktım mı öyle böyle değil, e, yola yapışıp e, iki yüzleri rahatça geçen bir otomobil. E, bunun dışında e, yine e, araçla ilgili diğer konulara baktığımızda yüz on altı kasada işte hidropnömatik süspansiyon dediğim gibi sadece altı nokta dokuzda uygulandı. Ee, yüz on altı kasayla ilgili e, çok da fazla burada ayrıntıya girmek istemiyorum. Kullanan şanzımanları, motorların hepsini sizlere tek tek söyledim. Burada e, bin dokuz yüz yetmiş sekizde ilk defa yüz on altı kasada Mercedes-Benz A B S e, fren sistemini Bosch'la beraber üret, üretmiş oldu. A B S fren, e, kilitlemeyi önleyici e, fren sistemini e, bu araçta seçenek olarak sundu. E, bildiğim kadarıyla dört yüz elli selde e, altı nokta dokuzda sadece standart olarak o dönemde vardı. E, bunun dışındaki bütün araçlarda A B S fren sistemi e, opsiyonel bir donanım olarak ilk defa seri üretim araçlarda Mercedes-Benz'in icadı olarak e, sunulmuş bir sistemdir. Bu özelliğiyle de ayrıca e, öne çıkan bir araçtır. Hatta e, bu dört yüz elli sel altı nokta dokuz e, benim çalışmış olduğum Mengerler'in sahibi Ergin Bey'de de e, var bir tane o araçtan. Hala men-, o araç korunuyor Mengerler tarafından ve YouTube'da o aracın videosunu da bulabilirsiniz. E, açık gri renkli bir araçtır. E, arkadaşlar. E, W yüz on altı e, serisiyle ilgili e, aslında e, dediğim gibi konuşulacak e, çok şeyler var. Örneğin e, yetmiş altıda bildiğim kadarıyla İsveç pazarı için üretilen araçlara e, sınırlı olarak koyulan E G R valfli modeller vardı. E, bu E G R valfi e, egzoz emisyonlarını, o zamanki egzoz emisyonları için düzenlenmiş, e, yakıtta e, motordan çıkan e, gazı tekrardan e, yanma odasına yollayan bir sistemdi ama e, bu da e, ilerleyen yıllarda, yani çok uzun yıllar geçtikten sonra biraz e, kullanıcısına sorun çıkaran bir şeydir. Aslında bence çok da bir e, avantaj değildir. E, bunları e, dediğim gibi arkadaşlar yüz on altı serisiyle ilgili e, Ayrı, daha ayrıntılı, daha özel ve tüm serilerle ilgili sizlere rehber adı altında, yani bu araçların her motorunu tek tek ele alacağız. Bundan sonra Allah ömür verirse sizlere tek tek bunların iyi tarafları, kötü tarafları, hatta benim çözüm ortağımdan birisi olan Mercedes-Benz, Mercedes Parça Marketi nokta com ön sahibi Hakan arkadaşımla beraber sizlere bu araçların motoru kaça mal olur, şanzımanı kaça mal olur gibi her türlü bilgileri sizler için inşallah hazırlayacağım. Lütfen kafanıza takılan her türlü soruyu hiç çekinmeden yorumlar kısmından benimle paylaşın. Kanalıma abone olmayı ve özellikle videolarımı üyesi olduğunuz özellikle ilgili gruplarda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.